Mukaddeme, bu ayetin üzerinde durmak icap ediyor. Çünkü mezhepler durmuş, meslekler durmuş. Bu ayetin altında ilmi muharebelerde bulunmuşlar. Kader meselesi hususunda açılımların ana başlığı işte bu ayettir. Mühürlenmişse ne suçu var? Şimdi ırklar mühürlenmiş mi? Evet, mühürlüdür. Bir adam Türk isterse Laz olabilir mi? Lazca konuşuyor ama Laz olamaz yani. Değil mi? Kürt isterse İngiliz olur mu? Bak mühürlü onlar. Hiç kimse kımıldayamaz. Değil mi arkadaşlar? A, şimdi şeylere bakın mesela. Huylarım, onda da huylar da mühürlü. Can çıkmayınca ha, mühürlü. Yumuşak bir adam. İsterse sert olacak. Olamaz mı? Yumuşak yaşar, yumuşak ölür gider. Miskin bir adam öyle yaşar, öyle ölür. Miskin bir Hristiyan Müslüman olsa miskin bir Müslüman olur. Evet. Cesaretli bir Hristiyan Müslüman olsa cesaretli bir Müslüman olur. İmam Ömer, Halid bin Velid. Mesela diyelim ki efendime şimdi şecaat mesela. Yani yaratılıştan gelir bunlar. Bak bunlar mühürlü. Kimse şecaatinden sorumlu değildir. Irkından sorumlu değildir. Değil mi? Hangi, hangi anne babadan gelmesinden sorumlu değildi, bunları öğrendik. Niye? Bunlar Allah her tarafı mühürlüdür. Ama şimdi namaz kılarsın, açılır mühür, kılmazsın, o mühür oraya kapalıdır. Onlar irademizle ilgili. Namazı kılıp kılmamanın kararı kimde? Bizde. Ehli salat. Valla ben ehli salat olamıyorum. Niye? Mühürlüyüm. Bir dene bakayım iki rekat namaza bak, oluyor musun işte? Irkı değiştirmek mi kolay, namazı kılıp kılmamak mı daha kolay? Bak ırkta değişiklik söz konusu ama namazda da olabiliyor yani. Bugün oruçluyum, yarın da oruçlu değilim diyor. O gün ehli siyamın içinde sayılıyor, öbür gün oruçlu olmayanların kadrosuna giriyor. Bak bu gibi geçişler diğer saydığımız unsurlarda cinsiyetimiz mühürlüdür. Mühürlüdür. E bazıları cinsiyet değiştiriyor. Ölsünler onlar musalla taşına ilk neyse öğle namazları kılınır. Tabi. Gelsinler göreceksiniz. Kadın niyetin olmaz. Neyse o. Orada şaşma yok. Her zaman Allah'ın kanunu çok sağlamdır arkadaşlar. Tabi. Yani vücut değiştirmekle cinsiyet değişmiyor. Ruh önemli. Ruh. Ruhu değiştirmedikleri müddetçe olmaz. Mesela şimdi bakın. Ben her zaman bunu söylerim. Ne kadar dinimizin sağlam esas üzerine bina edildiğini. Hepimiz yaşıyoruz. Her kime sorsam kimin oğlusun? Kimi, herkes neyi söylüyor?
Babamın oğluyum.
Babasını. Kimin mi? Babanın adı ne?
Lütfen.
Lütfü Efendi'nin oğlu bak mesela. İçinizde ben Ayşe'nin oğluyum, Adile'nin oğluyum diyen biri var mı?
He? E niye babanızı söylüyorsunuz? Annenizin de oğlusunuz. Hep babayla anılırız. Değil mi? Hep babayla. Baba ölmüş. Anne hayatta. Gene kimin oğlu? Gene baba. Ya baban ölmüş, anneni söyle bari. Bak bak. altmış yıl, yetmiş yıl, yüz yıl böyle, öyle mi? Öldü. Geldi musalla taşına. İmam namazını kıl veya şeye girdi. Kabre konuldu, telkini yapılacak. Kimin adıyla telkin olur? Annenin adıyla. seksen yıl hayatında yaşa, babanın adıyla anın.